Kıymetli kardeşlerim, Uhud gazvesinin İslam tarihindeki değer ve kıymetini, orada yaşanan imtihanların ağırlığını hepiniz hepimiz biliyoruz. Malum o gün o meydanda yedi yüz yiğit vardı. O yedi yüz yiğitten yetmişi şehit oldu. Geriye altı yüz otuz kişi kaldı gazi olarak. altı yüz otuz kişinin de hepsi yaralıydı. Kimisi ağır, kimisi hafif, kimisi daha şiddetli, kimisi biraz daha az. Ama altı yüz otuz kişi içerisinde o gün o meydanda yara almayan yoktu. En fazla yara alan da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'di, hatırlayın. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o günün akşamında sahabeye namaz kıldırmak için mihraba geçtiğinde namazın bir yerinden sonra yorgu, yorgunluktan ve yaralarından dolayı kalkamadı. Namazını oturarak eda etmek zorunda kaldı. Böyle bir tablo, böyle bir an, ama o günün ertesinde olunca, ertesi gününe gelince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabeye kalkın düşmanın peşinden gidiyoruz dedi. O yaralı ordu bir anda dirildi, bir anda. Öyle manzaralar yaşandı ki o gün onlarca meseleyi konuşabiliriz, rivayetleri burada aktarabiliriz. Sadece iki tanesini ben size hatırlatacağım. İki kardeş Abdüleşheloğullarından Abdullah İbni Sehl ile Rafi İbni Sehl. İki kardeş, ikisi de yaralı. Hatta birisi öyle yaralı ki ayağını kaldıramıyor böyle. Böyle derin bir kılıç darbesi almış, yerinde duramıyor acılar içerisinde. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkın deyince birbirlerine tutunarak kalkmaya başlamışlar. O ağır yaralı olana diğer kardeşi diyor ki kardeşim sen dur, sen nereye geliyorsun ya, bu halde gelebilir misin? O gözyaşları içerisinde diyor ki kardeşim ne olur beni mahrum etme. Vallahi ben burada öleceğime seninle beraber geleyim, seninle öleyim. Allah Resulü kalkın dedi. Resulullah'ın kalkın dediği yerde ben nasıl oturabilirim? Ne olur ne olur dedi. Beni sürüne sürüne bile olsa götür dedi. Eğer çok yorulursam beni biraz sırtına alırsın. Eğer ben çok daha sana eziyet verirsem yolun bir yerinde beni bırakırsın. Ama Resulullah kalkın deyince benim burada oturmam bana yakışmaz. Öylece çıktılar Hamraul Esed'e. Bir başka örneği okuyoruz Usayd İbni Hudayr'dan. Bu ismi biliyorsunuz, bambaşka bir isim bu isim. O da çok yaralı. Kalkın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, böyle yataktan fırlamaya çalışıyor, hanımı tutuyor. Ölüyorsun ya diyor, ölüyorsun, nereye gidiyorsun? Diyor ki hanım bırak beni, ben nasıl kalkmam, ben gitmesem ölürüm. Resulullah kalkın diyecek, ben burada kalacağım ama yaralısın. Vallahi yaralı maralı ben dinlemem, bırak beni, ben gideceğim. Eğer ben Allah Resulü'nün o hayat veren çağrısına icabet etmezsem ben zaten ölüyüm. Ve o halde katıldı. Diğerleri için de konuşsak inanın ki Hamraul Esed gazvesi için böyle örnekler konuşacağız. Burada sahabe duruyor. E gelelim bu tarafa.
Niye kalkamıyoruz benim güzel kardeşlerim? Niye kalkamıyoruz? Öyle bir tembellik bizim elbiselerimiz olmuş ki hiçbirimizin bedenlerinde yara yok ama ruhlarımız yaralanmış. O yaralanan ruhlarımızdan dolayı ne Allah'ın kitabı bizi ayağa kaldırıyor, ne peygamberin sünneti bizi ayağa kaldırıyor, ne sahabenin bu güzel kahramanlıkları bizi ayağa kaldırıyor. Neyi duyarsak duyalım bir kulağımızdan giriyor, bir başka kulağımızdan çıkıyor. Kimse sözleri üzerlerine almıyor. Kimse ben bugünün dünyasında bu din için ne yapabilirim sorusunu sormuyor. Farklı bir biçimde hedeflerimizi aslında kendimizin üzerinden aşırdığımız için biraz da bu manada küçükten başlayıp büyüye gitme adına bazı adımlar atamadığımızdan dolayı da yapamıyoruz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bir sürü hadis geliyor şu anda aklıma ama bir tanesini söyleyeyim bakayım bizi kaldıracak mı kaldırmayacak mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gün gelecek benim adım yeryüzünde kıldan tüyden yapılmış her çadıra, kerpiçten kiremitten yapılmış her eve ya izzetle ya zilletle girecek. Bu söz ne demek biliyor musunuz? Bütün bir dünya la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyecek. Bazıları aziz olarak diyecek, yani Müslüman olarak, olarak diyecek. Bazıları Müslüman olmayacaklar ama İslam'ın bu güzel mesajlarına teslim olacaklar. Onlar zelil, İslam aziz olacak. Onun için o bölgelere zilletle girecek. Şimdi bu sözü sahabe duyduğu için dünyanın dört bir tarafına dağıldı. E ben kendi yapmadığımı sizden istemem. Ben size demiyorum ki gidin Roma'yı fethedin. Eskiden konuşuyorduk bunları. Roma şöyle olacak, Kudüs böyle olacak. Neyse biraz küçülelim biz. Makul olana gelelim. Olması gerekene gelelim. Yapabileceklerimize gelelim. Gidin o güzel sancağı, o boynu bükük peygamber sancağını Kudüs'te de dalgalandırın demiyorum size. Demiyorum ki size alın bu sancağı bu topraklarda da şuraya buraya dikin. Bunu da demiyorum size. Ya şunu diyorum hiç değilse. Şaban ayındayız. Allah aşkına hiç değilse evlerimizdeki dalgalanan sancak la ilahe illallah sancağı olsun. Hiç değilse şu günlerde evlerde konuşulan meseleler biraz daha Allah'ı hoşnut eden, peygamberi hoşnut eden meseleler olsun. Hiç değilse şu günlerde evlerimizde sahabe konuşulsun. Hiç değilse çoluk çocuğumuzla bir araya geldiğimizde bu günlerde biraz daha menfi şeyler değil de müsbet şeyler konuşulsun. Dedikodu değil, yalan değil, iftira değil, şu değil, bu değil de güzel şeyler konuşulsun. Hadi Roma'yı fethedemedik de bunu da mı yapamayız Allah aşkına? Evlerimize bu sancağı dikmemize ne engel oluyor? Hangi güç bizi bu noktada bir şeylerden alıkoyabilir? Tek bir şey var, nefsimizin kölesi olmuşuz, nefsimizin elinde oyuncak olmuşuz. Rehavet hayatlarımızı kaplamış bizim, o rehavetin ortasında hayatımızı geçirmek istiyoruz. Hiç değilse şu sözü duyalım.
O sancak boynu bükük, nice zamandır boynu bükük, evlerimizde dalgalansın. Eğer şimdi beni dinleyen bir sürü kardeşim var, eğer bu sözlere itibar ederler de evlerinde dalgalandırırlarsa o sancağı, korkmayın, dalgalanacak sokaklarda Allah'ın izniyle. Bugün sokaklarda o sancağın dalgalanmaması evdeki o acziyetten kaynaklanıyor. Evde dalgalanan o sancak sokağa, caddeye, üniversiteye, yönetime, siyasete, diyanete Allah'ın izniyle etki edecektir. E haydi, haydi görev başına diyelim, bir seferberlik başlatalım. Şaban dirilmemize vesile olsun, ayağa kalkmamıza vesile olsun. Arkadan gelen Ramazan da o rahmeti ilahiyeye ulaşmamıza vesile olsun. Allah bundan bizi geri koymasın inşallah.